Tepedeki yalnız ev herkesin hoşuna gidiyor. Yalnız sözcüğü bir isimden önce geldiği için sıfat tamlaması kurmuştur. Öyleyse burada sıfat olmuş. Çocukları evlenince yaşlı kadın yalnız kaldı. Nasıl kaldı? Yalnız kaldı. Bir fiili belirttiği için zarf olmuş. Dersi bir daha anlatırım. Yalnız iyi dinleyin. Fakat anlamında kullanıldığı için bağlaç olmuş. Fotoğraf iyi çekilmiş. Yalnız biraz soluk fakat anlamında kullanıldığı için bağlaç olmuştur. Beni bu konuda yalnız sen anlarsın. Sadece anlamında kullanıldı, öyleyse edat. Kardeşi 15 yılda ancak okula bitirebildi. Ancak burada henüz yerine kullanıldığı için zaman anlamı katmış. Öyleyse zarf görevinde kullanılmış. Bugün oraya gelirim ancak işlerimi bitirirsem fakat anlamında kullanıldığı için bağlaç olmuştur. Başımın ağrısı ancak ilaçla geçiyor. Sadece anlamında kullanıldığı için bakın yine edat olmuştur. Yalnızlar anlar benim halimi. Burada isim olarak kullanılmıştır.